Beraber Standoff iki oynuyoruz. Evet. Benim hesabım bu gördüğünüz gibi. Şurada arkadaşlarım var, babam var. Bir tane arkadaş var. Onu da pro zannetmektedir. Standoff iki oynuyoruz. Adım da Talha elli üç seksen bir. Bu arada beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Oynuyoruz hadi. Başlayalım. İlk eğitim yapmak istiyorum. Eğitime girdim. İlk defa eğitime giriyorum bu arada. Hiç eğitime girmedim yani. Hmm, bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu ne ya? Silah bir şey verin. Ne yapacağım? Ya oyunum kastırıyor bu mod. Arkadaşlar özür dilerim ama oyunum normalde asla kasmıyor. Biraz kasıyor. Ne yapacağım, ne yapacağım? Birisini öldüreceksem, yani savaşacağımsam güzel bir silah alırım. Hiç de hayır demem vallahi. Ne yapacağız? Şunu burada başla diyor. Durma. Bakayım. Nasıl gidiyor? Ya durun, ben bir sniper alacağım. Gel şimdi. Ama abi hemen de gidiyor bunlar. Bana ne ya? Gitme. Ya bu ne biçim oyun ya? Eğitim. Eğitimmiş. Eğitim eğitim hiç anlamam ben. Gün yedim, ben normal oyunu gayet güzel oynuyorum. Hadi Allah lobiye.
Oyunumuzun adı Standoff iki. Siz de indirebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Ücretsiz. Allah. Evet, oyna diyorum. Ee, takım bölüm maçı diyelim. Tamam. Çekirdik. Hadi bakalım. Ne olacak? Ne diyeceğiz? Belki de yenileceğiz. Belli olmaz vallahi. Yenilebilirim. Ama yenilmek istemiyorum. Kafamı acıttı arkadaşlar. İyi, tamam, böyle güzel oldu. Doğu A B D. Doğu A B D ne? Maçımız başlıyor. Tamam tamam. Şuradaki şey neye göre duruyordu? <coughs> Başlayacağım ben ama. <laughs> Çok. Teröristler, terörler mücadele. Mavi oluyoruz. Takım doluymuş. Teröristler oldu. Teröristler. Ya bende niye U M P var? Ben U M P sevmem. Açıkçası benim U M P'dir adım. Koyayım sana Nopum. Nopum. Hiç güzel olmadı. Kupum. Şimdi buradan parayla bir şey alalım. Sıfır liramız var. Her, her şeyi yapabiliriz. Ve her şey bedava. Her şey bedava alırım. Yeah, yeah, yeah. Nerede benim silah? Nerede benim silahlarım? Ya. Tövbe. Bir sal be, bir sal be. Abi bu ne? altmış tane adam gelmiş bana sataşıyorlar ya. Nasıl bir oyun? Abi benim oyunum niye kasıyor anlamıyorum. Ya abi bir şey de aldırtmıyorsun ki sana.
Alacağım, çabuk al. Çabuk sat. Yo, yo bunu al. Tamam. Yo bunu al. Tamam, tamam bunu al. Yo alsana. Bu arada modifiyeli. Niye? Çünkü satın aldım. Modifiye satın almış olabilir miyim? Yo kızdım. Hem de çok kızdım. Neredeymiş o? Woo, ne yapıyorsunuz? Adamın kafasına böyle bir hopurdum, bir çat attım. Adamın dürbünümüz de var. Kim sıkıyor? Katil misiniz? Nasıl katil benim? Ölsene. Ama abi bu ne, altmış milyon tane adam geliyor abi. Hile var ya. Tövbe tövbe. Ama yine güzel oynadık. Bir şey demeyeceğim. <laughs> Gülme komşuna gelir başına derler. Veya yanlış. Tam tersi. Gülme komşuna gelir başına. Tam ortaya. Ya şu ağzımı yine açtım ya. Ölün siz orada. Adam arkanda arkanda. Arkadaşlar yine öldük. Ama yine önde gidiyoruz galiba. Evet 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 evet. Ama tabii ki benim sayemde. Ama gerçekten benim sayemde olabilir. Bayağı iyi oldu. Ya o şarjöre ya. Adam dibinde dibinde. Tövbe estağfurullah. Yakalamacı mı oynuyoruz? Ne yapıyoruz ya? İnsan bir yukarı bakar. Ben hiç bakmıyorum. Kime sataşıyorum? Oo burada sürü olmuş. Abi bu ne ya? Sürü mü geliyor maşallah.
Bir çık be önümden. Orada adam var. Ya onu nasıl öldüremiyorsun Allah aşkına? Abi ölsene. Ya abi yürümedi ki benim karakter arkadaşlar. Bir git bir git. Adamın bacağından vurdum. Gel gel. Kime neyle sokuyorum? Kimse yok mu ya? Abi bir adam gelsin, bıktık. Birisi gelsin diye. Şu an önde birinciyiz. Ya. <coughs> Evet. Teröristler kazandı. Ama arkadaşlar doğru söylüyorum. Gerçekten benim işim bak yani. Üf, çıkacağım. Tamamdır. Maçımızı yaptık. Şimdi yine lobiye dönüp yine maçımıza başlayacağız. Güzel oynadık mı? Orta oynadık. Sıfır, sıfır vermeyeceğim. Abicim kapıyı örter misin? Kapıyı ört abicim. Hayır, hiçbir şey göstermiyorsun bana. Direkt oynamak gideceğim. Kapat. Ödül mü verdi bana? Yeah. Seçin. on bir dakika görmüş. Çocuk burada maskeyi takmış. Önünü görmeden simsiyah gidiyor. Hadi ya, hiç kimse mi girmedi oyuna? <laughs> Çok korku.
<laughs> Neyse maçımıza başlayalım. Kontrol istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Seçenekler kontrol özelleştirme. Umurumda değil. Kolay gelsin işte. Allah'ım ya. Ne bakayım ne bakayım. Bir de pro oynayamayacağım arkadaşlar. Ee, şık şık oynayacağım. Ama en sevmediğim silah geldi. Gerçekten artık bu silah sevmiyorum. Çünkü sıkmıyor. Yine sevdiğim silah alacağım. Ya sevdim ha. Tamam gel şimdi gel şimdi. Kim var? Kim var kim yok. Öldürelim biraz. Zaten biz seni görmedik değil mi? Görür müyüz? Öyle. Ama onun arkadaşı da geldi bizi öldürdü. Abi ama abi hareket edemedim. Benim kilimi çalmayın. Ya yürür müsün? Abi şarjör tam zamanında buldun ha. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yoksa size de kızarım. Bak e, direkt izleyip geçenler var. Bak iki saniyenizi alacak ya iki. Ne olur. Abone olmayı unutmayın. Kardeş bir şeyi de becerebilirsen onu da öldüremezsen yazıklar olsun. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Millet takılıyor. Şuna baksana, her yer bu şeyden. Ben şöyle biraz iyi oynayın abi. Ya sana demedim ben ya. Sana iyi oynayın demedim ben ya. Millet on sekiz olmuş yürüyor, vallahi dayak atacağım millete. Vay şaplatacağım görecekler. Ya. Ama nazar değdi. Ne eğilerek gidiyor? Sanki şey atom bombası atacaklar ya.
O adamın adı ne? YouTube bir şey yazıyordu sanki. YouTuber mısın? YouTuber mısın? Öl öl, senin yüzünden ben öleceğim. Gel, gel. Şarjör de değiştiriyormuş. Adamın yazık oldu. Adamın kafası <laughs> duvara yapıştı. Adam gördüm şurada. Miau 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 miau. O tüfeği kafana geçireceğim. Bak. Takmış bana arkadaş. Bak bak. O sniper alacağım, kafana geçireceğim. Şimdi de seni geçireceğim. Şimdi al işte. Ya bismillah be ya. Ya ne yapıyorsun? Adam poposunda. Oradan vuran helal, helal olsun zaten oradan vurana. Beni o tabancayla öldürdün ya. Gel şimdi de o kafana geçireceğim. <coughs> Kaybettik. Evet kaybettik yani. Biz söylüyorum, kaybettik. Ne var, kaybettik işte. Kaybetmişiz. Kaybettik. Mesaj yazacağım ben şunu. Yazdım. Yazdım. Yok bura bura bura. Herkes buraya gitsin.
En sevdiğimiz harita arkadaşlar. Üç tane seçili ya. Orası en sevdiğim ama en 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 sevdiğim harita orası. Oraya gideceğiz. Göreceksiniz. En sevdiğim harita orada pro oynamak istiyorum. Küçük bir harita zaten. Ee, o iki yüz metre. <laughs> beş yüz metre kare arkadaşlar. Çok küçük. Bu kadar bir şey, bu kadar. Bu kadar. Bu kadar bir şey bak, bu kadar. Bu kadar kafam kadar. Benim kafam beş yüz metre. Bu kadar balon kafam. O kadar balon kafam. Tablet veya telefonumuz ısınır ya. Ben de öyle her tarafım sıcacık oldu şu yünlü şey yüzünden. Tır mücadelesiyim. Oyunda hiç kimse yok ki abi. Ha, geldi birisi. Bir dur yerinde, bir dur. Isınmasını. Sonunda bir adam geldi. Çok iyi öldüm. Öldüğümü seviyorum. Beni öldüren adamı sevdim. Ya bir salın bir şey olacağım ya. Heh, gel şimdi. No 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 no. Seni gördüm abicim. Yazık oldu adamı. Öcümü aldım. Maşallah maşallah. Herkes geliyor. Adam havada öldü. Şu havada ölenlere var ya bayılıyorum. Döner misin? Döner ya kardeşim. Tamam mı? Dönmüyorsun ya, döner ya. Döner deyince geçiyor. <laughs> Ölsene. Tabancayla beni nasıl öldürmeyi becerdin?
O tüfeği kafana geçir. Ya buraya. Ya bunlar da hep iki üç kişi de oluyor. Abi oyunum çok kastırdı. Kim bunlar? Ne oluyor? İnternetimi çaldınız. İnternetimi mi çaldınız ya? yirmi megapiksel internetim var. Daha ne istiyorsunuz oyun? altmış bin megabayt mı istiyorsun ya? He? Ya abi bir güzel. Kasmalardan dolayı özür dilerim. İlk maçta çok güzel coşmuştum. Ama bu haritada birazcık eh, ezildim. Şimdi bir silah almışım var ya. Göster kendini. Kendimi göster. Şimdi arkadaşlar tüfeklerden e, hiçbir şey almadım. <coughs> Ne oluyor ya? Ya tam zamanında çıktınız be abi. Ne mi görüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya. Üf, arkadaş bir sıkmayın ya. Tüfek. Abi benim istediğim bir silah vardı. Onu istiyorum ben ya. Ucundan göster. Ya ucundan göster. Sen böyle ortalıkta oturuyormuşsun.
Aş bana bir bomba vereydi adamın kafasına. Bir ataydım adamın kafasına bombalıydı. Zaten bomba atıyorum ya. <laughs> Çok saçma espri, çok saçma espri. Ya bir dur. Adam dibimizde, hiç kimsenin umurunda değil. Abi sal ve adam loot çalıyor. Gel, gel şimdi. Abi oyunu yok, ha gitmemiş. Şimdi teröristler kazandı arkadaş. Çıkıyorum ya. Yeter bu kadar. Celbaç bana çok yeterli. Daha fazla bile. Ama video için yaptım. Ya ya hay hay hay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet. Beni arkadaş eklemek istiyorsanız şu üç insana basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan arkadaş bul diyorsunuz ve buraya geliyorsunuz, yazıyorsunuz ki Talha büyük. Hepsi büyük ama. Talha el, elli üç seksen bir. Ama sıfır boşluk. Bakın orada yazıyor. Hepsi büyük. Hepsi. Ha, ya, şey sayılar bile. Talha elli üç seksen bir. Ya da büyüğü yok da. Liste boş çünkü ben, ben olduğum <laughs> için kendimi arayamam. Profil fotoğrafım da bu. Da profil fotoğrafımı bir daha getireyim. Yok, değiştirmeyeyim. Görmek istedim. Buradan da değiştirebiliyoruz. Şunu yapalım. Evet, bu profil fotoğrafım da bu. Umarım ama umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bye bye.